Yeni bir soruyla karşınızdayız. Hemen başlayalım. Bakın burada x küp var. Eksi xy kare var. X küp eksi xy kareyi çarpanlarını ayırdığımız zaman bakın ortak parantezde x'imiz var. X kare eksi y kare şeklinde yazarız. Alt kısım x kare y artı xy kare. Baktığınız zaman ortak nedir? Xy'dir bunun için. Xy parantezinde yazdığımız zaman x artı y şeklinde olur. Bakın şurası x kare eksi y kareyi biz nasıl yazıyoruz? X eksi y, x artı y çarpımı şeklinde yazıyoruz. Burayı düzenlediğimiz şuraya, buraya bunu bir renkli kalemle yazalım. Bakın burayı x artı y çarpı x eksi y şeklinde yazdığımız zaman bakın şuradaki x artı y ile buradaki x artı y birbirini götürdü. Bakın şuradaki x'ler birbirini götürdü. Yukarıda x eksi y kaldı. Aşağıda da y kaldı. Bakın şıklara gidelim. X eksi y bölü y şeklinde karşımıza çıkar. Cevabımız o zaman C şıkkı olmuş olur.